Ne?
Oğlum bu ne?
Oğlum biraz önce bu çalışmıyordu.
Bu ne?
Arkadaşlar.
Asıl bu oda ne? Bir saniye, bu bu asansör mü?
Bu ne?
Lan!
<chuckles>
Nereye? Ne, ne oluyor?
Kapı arkamızdan kapandı. Televizyon arkamızdan kapandı. Oğlum arkamızda kapandı. Ne yapacağız biz?
<chuckles> Eee, a
Hiçbir fikrim yok.
O- Usta galiba gerçekten kızacak.
Bilmiyorum.
Biraz bekleyin, ben tuşlara basayım bir şuradan.
<laughs> Onlar galiba bir işe yaramıyor. Peki asansör var.
Ka- galiba.
Bu Create'in asansör modu. Kullansak Allah.
Aa! Kapıda sıkışıyordum.
Ee, galiba galiba usta bu birazcık. Lan usta bu kaça kaç çıkmış?
A oğlum Mustafa niye bize bunu söylememiş?
Oğlum buradaki odaya girsek peki?
Belki usta burada.
Oha.
Burası ne?
A! Çok iyi.
Burada bir kitap var.
Kütüphane. Nerede kitap var? Ha kitap. Ver bakayım.
A! Ay.
Dur bakayım.
Işığın olduğu her yerde onunla birlikte bir gölge
Oğlum ne oluyor?
<unintelligible>
doğar. Ve gölgeye karşı koyacak gücü yalnızca bu dört silah taşır.
Ver bakayım o dört silah neymiş?
Birincisi.
Dur bakayım. Burayı zaten okudum. Dört silah neymiş? Ateşin kılıcı. Sword of Fire. Şimşek Nunchaku'su. Nunchaku of Lightning. Buz şurikenleri. Ve toprak ordu. Bir saniye bu. Bu dört silah bir araya geldiğinde hem dünyanın sonunu hem de yeniden doğuşunu müjdeler. Onları bir araya getiren kişi ya evreni aydınlatır ya da onu sonsuza kadar karanlığa gömer. Diyar kristalinin sırrı. Altın silahlar artık tek bir dünyada bir arada kullanılamayacak kadar güçlüdür. Bu yüzden dört bir diyara dağıtılmıştır.
Altın silah mı? Dört bir diyar nasıl yani?
Ben, ben bu efsane bir yerden hatırlıyorum.
Ateşin kılıcı ateş diyarına, şimşek nunchakusu gökyüzü diyarına, buz şurikenleri donmuş kuzey diyarına, toprak orgu ise derin topraklar diyarına.
E, peki buralara nasıl gideceğiz?
A- sanırım yazmıyor. Ancak bu diyarların kapıları yalnızca diyar kristali adı verilen kadim bir taşın portalıyla açılabilir. Kristal Spinjitzu'nun özünü içinde barındırır ve yalnızca gerçek bir ninja kalbi saf amacı dürüst olan onun yolunu görebilir. Diyar kristalinin yeri. Oha! yedi milyon dokuz yüz bin dokuz yüz yirmi bire bir milyon altı yüz otuz dört bin yüz kırk iki.
yedi milyon mu? Nasıl?
Evet.
Ver bakayım.
A- arkadaşlar.
Abi?
Ben toprak elementi ustasıyım yani mantıken.
Evet.
Belki portal açabiliyorumdur. Bakalım, deneyelim mi?
Arkadaşlar bu yedi milyon değil, hayır.
Nasıl yedi milyon?
Ga- Galiba açamıyorum.
Dur.
yedi bin dokuz yüzle bin altı yüz otuz dört bu.
Nasıl? Bir daha at bakayım.
Eğer yedi milyon olsaydı üç üç ayırması lazımdı ama dört üç dört üç diye ayırmış. Al bak.
Ver bakayım. Aa, bir saniye. Evet, bunlar blok meridyeni olabilir. Bakın. Şurada her zaman sağda gösterir böyle. Bloğun meridyeni. Bulunduğun konuma göre artar veya azalır. Evet, bu büyük ihtimalle o.
Aa.
Ama yine de bizden çok uzak.
Evet.
Bizden aşırı uzak.
Dünyayı iyi bir hale getirmek için bunları ele geçirmemiz lazım.
Yani bu dört silahı da toplayalım mı diyorsun?
Evet, bence hemen işe koyulmamız lazım.
Tam usta kayrağı için.
Bence Sensei buna çok kızacak.
Hayır ya, kızmaz. Gelin toplaşın.
Onun için yapmıyor muyuz?
Ama bir saniye. Önce önce bence e, birazcık güçlenmemiz lazım. Çünkü bu zırhlarla falan hiçbir şey yapamayız.
Tamam o zaman hemen zırhları yapıp gidelim.
Sona kalan çürük yumurta.
Gene başladık ya.
Ender Ejderhası şuna bir ateş topu atar mısın?
Hayır, hayır, hayır.
Arkadaşlar biz bayağı ilerledik de çok karmaşıklaşmaya başladı. Normal Minecraft dünyası böyle bir yer değil.
Evet, bunlar ne lan böyle?
Şu yaratıklara baksana.
Abuk subuk şeyler var.
Biraz fazla garip. Biraz fazla garip.
Şuna bak.
Dinozor geçmişe falan mı döndük biz? Dinozorlar var.
Dinozor gibiler harbiden.
Şimdi ben toprak elementiyim ya.
Harbiden.
Suya değdiğimde çamurlaşmam değil mi?
Ya doğru. <laughs> Şöyle.
Ah Doruk'um ah.
Ah doğru ah.
Hop.
Ah Doruk'um ah. Ah Doruk ah. Ne oluyor lan oğlum?
Oğlum bunlar ne? Bunlar ne? Oha, garip garip baykuşlar var. Ana sen ne kadar tatlısın.
Hangisi tatlı olan?
Hepsi.
<chuckles>
Sen değil.
Oğlum.
<chuckles>
Yapmıyoruz onu. Bu arada bir saniye. Sizin de sağ altınıza garip bir bar geldi mi?
Evet.
Evet.
Ee, arkadaşlar burası iyice ka- O ne lan? Çok uzakta bir şey var.
Kule gibi bir şeye benziyor ama.
Kule var lan.
Çok garip bir kule var.
Oğlum bu su ne la böyle?
Arkadaşlar bekleyin, ben tekne yapayım istiyorsanız.
Boş ver boş ver, biz gittik bile.
Boş ver, gel gel. Bunları vurursam bana bir şey yaparlar mı?
<laughs> Biraz yapsana aslında. İyi, hayır yapma.
O yumurtlamış.
Oo, bu ne? Önümüzde devasa bir şato var.
Oha!
Oğlum şato kocaman lan. Oğlum o ne lan, bir şeyler uçmaya başladı.
<chuckles> Arkadaşlar bunlar ne?
Oo, balina mı lan o? Doruk tekneyi yaptın mı sen?
Çok güzel duruyorlar.
Ha- hayır gel dur şurada yapayım.
Oha! Sürüsüne bereket.
Maşallah oğlum bunlar ne?
Bir saniye ne kadar?
Arkadaşlar.
Oha! Bunlar ne oğlum?
Arkada bırakmasanız mı beni?
Oğlum bunlar ne?
Çok havalılar. Aşağı atlasam bir şey olur mu?
Oha!
Buradan aşağı atlamasak daha iyi sanki.
Başka çaremiz yok.
Doruk kay...
Deyip düşüyordum. Sen şu tekneyi al.
Bir saniye şurada köprü var aslında ama şuraya.
Sen şu tekneyi al.
Nasıl?
Doruk bir önden git bakayım.
Oğlum bir saniye. Balina geldi yanımıza.
Teknen aşağı.
Şöyle şöyle ineceğim. Tekne battı. Ben geldim.
Gel.
Siz neredesiniz?
Rüzgar zıpla.
Ya gel ya.
Arkadaşlar gökyüzünde uçan balinalar var.
Tekneyi batırmış adam.
Ee, üstte bir bar açıldı.
Bunu nasıl yaptın?
Çocuklar üstte bir bar açıldı.
Eee Kanat.
Kamat diye garip bir şey. Doruk sen akrabalardan mı?
Harbiden Doruk. Senin akrabaların olabilir mi?
Hayır arkadaşlar. Hayır.
Ben yavaştan geldim buraya. Oğlum.
Aha.
Bu bayağı.
Oğlum buraya nasıl gireceğiz?
Ben kırıyorum.
Kırsana.
Arkadaşlar neredesiniz?
Geldim ben. Oğlum. Biz buraya elimizi kolumuzu sallaya sallaya giriyoruz ama.
Kanki.
Oğlum buraya birilerini falan as. Bu ne yapıyor? Transa geçti bu. Bir şeyler oluyor buna.
Bur buradakiler ne? Aa Deniz Deniz Deniz.
Hı, ne?
Burak Kazancı.
Şaka kanka. Şaka yaptım. <laughs> Ne olacak ya?
A, öl ya. Öl ya. Öl, ölsene.
Lan! Lan bunlar ne?
Canım yok zaten, vurmayın.
Oğlum bunlar ne?
Oha.
Oğlum kutsal su falan yok mu fırlatalım? Bu ne?
Oğlum bunlar ne? Hayalet var. Dövün lan dövün.
Arkadaşlar hayaletler zaten vuramayan yaratıklar değil mi? Biz niye korkuyoruz?
Bekleyin. Ben gücümü deneyeceğim.
Oha sürüsüne bereket.
Maşallah maşallah.
Oha!
Subhanallah.
Çok güçlü vuruyorlar.
O arkadaşlar o arkadaki arkada bir şey var.
O ne lan? Orada ne oluyor?
Arkadaşlar o o o kılıç o kılıcı gören var mı?
Bu ne? Bu ne?
Şunları bir temizleyin. Vuruyormuş bunlar hayalet mayalet falan.
Oha.
Arkadaşlar oğlum bunlar ne?
Iy, iğrenç yaratıklar.
Goluma benziyor bunlar. Kır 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 kır. Biraz fazla güçlüydü.
Yani.
Oğlum ne yapıyor? Ne yapıyor?
O oha.
Oha.
Ay, bana geliyor, bana geliyor, bana vurma.
Yanlış kişiyi vur.
<chuckles> Oh!
Arkadaşlar.
Koşuyor koşuyor.
Arka
Güçlü.
Kalkan. Kalkan hadi. Hop. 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 Kalkan işe yaramıyor adama. Ay. Uy.
Oğlum neydi böyle?
Ezdi.
Arkadaşlar abi baba loot'u aldı.
Diğer kristalin odasını hemen bulmayı deneyin. Herkes her yer arasın. Daha fazla daha fazla bir şeyler olmadan.
Ara, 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 ara.
Oğlum.
Hımm. Ne neyi arayacağız?
Burada bir sürü buton var lan.
O arkası boş, buranın arkası boş.
Burada. Buranın arkası boş mu?
Evet, buranın arkası boş.
Aa bak buranın, evet orada bir yer var ama burada yok. Bir saniye, bir sürü buton da var bu arada.
Doruk, Doruk çabuk gel Doruk.
Ah lan! Burayı açtım.
Do Doruk.
Geldim, sakin ol.
O.
Eee, çabuk gir, çabuk
Ah, geri kapanma. Gir
Al.
gir.
gir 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 gir. İki tane buton. Gay misin, lezbiyen misin? Gayim galiba.
Hayır.
Üsttekini tercih ediyorum.
Ay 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 ay.
O.
<laughs> Allah'ım.
Ne? on altı diyarın portalı açabilecek tek kristal burada açabilecek.
Açabilecek. Oh, oh! Lan lan.
Lan Deniz, lan Deniz yuttu.
Lan sinek, sinek tuşuna koy.
Deniz, Deniz lan
Oha.
Oha lan.
Oh!
Lan nereye geldik?
Arkadaşlar no ne oluyor?
Oğlum klostrofobim var benim, yapmayın böyle ortamlar falan. Bir saniye, labirent mi bu? Duvara sağ elini koy. Duvara sağ elini koy. Kolaydı.
Ben elimi koydum.
Ben ben ben, ben bulacağım.
Sağ elimi koyarak ben bulacağım ilk. Orada baş mı?
Ben buldum, ben buldum ağlayın.
Oha, şalter var.
Doruk bulamadı galiba.
Doruk. <laughs> Doruk.
Doruk, elini sağ tarafa koy.
Doruk hani insan?
Hello.
Heh. Gel.
Gel.
Önümü görmüyor musun?
Begsos.
Oğlum.
<chuckles>
Ya bir tık kolaydı.
Onu ne? Aşağı gidiyorum. Aşağı gidiyorum.
Ee, zıplayarak fall damage almayı engelleyebilirim.
Arkadaşlar bir tık Allah.
Oha. Bu oda ne?
Eee, burada neresi?
Burada neresi ne?
Ben on altı diyorum.
<laughs> Ya. Bir saniye. Onlar ne? on iki sekiz on altı dört.
Yaş galiba. Rüzgar dörde geç.
<laughs>
<chuckles>
Ve burada yine butonlar var. Ben artık butonlara pek dokunmak istemiyorum. Oğlum bu çocuk direkt basıyor diyor.
Oğlum bir şey olmaz.
Oğlum o ne? O ne lan?
Lan!
Bu ne?
Hayır, keşke basmasaydım, keşke basmasaydım.
Oğlum yukarıdan birkaç şey düştü. Hangisine bastıysan birkaç şey düştü sadece. Ama bu ne oğlum, çok garip bir sıvı bu.
Hangisine bastım? Buna mı bastım?
Ah lan yine düşüyor.
O arkadaşlar ne? Düğmeye, bu düğmeye basmışım.
Lan. O, e, bu sefer fazla düşüyor. Bu sefer fazla düşüyor. Bu... Oğlum baya baya durmuyor da bu unicorn suyu mu bu?
Bir şey olmaz arkadaşlar.
Bu ne? Aa. Oğlum bu baya baya su.
Bu nasıl bir...
Zarar da vermiyor bu su gibi. Neyse oğlum bir şey olmaz hani.
Diğerlerine basın. Diğer tuşlara basın. Diğer tuşlara basın.
Diğerlerine bastın mı?
Oğlum burada boğulabiliriz.
Hayır.
Bu, bu su çok fazla geliyor.
Eee, a eee, şey a asan
Bir saniye, asansöre geri git. Asansöre geri gir. As ee, asansör geri çıkmıyor.
Eee
Bir saniye.
Aha.
He.
Aa, suyun seviyesi giderek yükseliyor.
Arkadaşlar ne yapacağız?
Hepsine bas. Hepsine basın. Hepsine basın. Hepsine basın.
Bas bas hepsine bas. Bas bas.
Arkadaşlar tünellerden mi geçeceğiz acaba? Bu... Lan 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 ne oluyor?
Hayır, hayır. Arkadaşlar kaçmamız lazım.
Ne oluyor? Lan bunlar yanıyor. Oha oha.
Arkadaşlar hayır yanıyoruz.
Suyun,
Oha oha oha.
Yanıyoruz.
suyun altına gir.
Gidecek. Nereye gideceğiz?
Suyun altına gir. Ee, tünellere gerçekten girmemiz lazım.
Nereye gideceğiz?
Aklına bir fikir gelen var mı?
Hayır yok.
Hayır.
Tutmadı bir daha.
Arkadaşlar on altı tane diyar vardı. on altıya girelim. Belki bir alakası vardır.
Ya oğlum çok saçma bir mantık ama tutar tutabilir şimdi.
Bir saniye dışarıya bakmak istiyorum. Aa! Sular kesin. Girdin.
Arkadaşlar!
Oha! Oha! Ne oluyor?
Ne oluyor? Burası neresi?
O, oha!
Oha!
Fırladım lan. Oğlum on altı yer doğruymuş. Doruk sen de gel. Bura neresi lan?
Biz buraya nasıl geldik? Az önce ne yaşadığımız hakkında hiçbir fikrim yok bu arada.
Şu, şuna baksana, şunlar çok korkunç.
<chuckles> Çok güzel.
Ben sakinlik tarafına gideceğim.
Ve kitap var her zamanki gibi. Diyarlar ayrıldığında aralarında bağ kuran tek ışık kristalin özünden doğdu.
<unintelligible>
O ışık sınırları aşan bir nefes gibi. on altı dünyayı birbirine bağladı. Fakat kristalin gücü büyüdükçe evrenin dengesini inceldi. Bu yüzden ilk usta onun sonsuza dek saklanması gerektiğini bildi. Kristali zamanın bile dokunulamadığı bir tapınağın kalbine yerleştirdi. Tapınak buraya gelen herkesi tartar. Çünkü diğer kristali gücü değil, niyeti ölçer. İçeri girmek bir kapıdan geçmek demek değildir. Kendi içindeki kapıyı sessizce aralamaktır. Kristal sessiz görünür ama sessizliği bir sınavdır. Ona yaklaşan kişi diyarların ağırlığını omuzlarında hisseder. Ve unutma gezgin, kristal sana hizmet etmez. Sen kristalin kararından geçersin. Karanlıktan uzak durmak için bundan vazgeç. Karanlığın kıyametini ortaya çıkartabilir.
Arkadaşlar tabloların arkasında bir şey yok. Haberiniz olsun.
Karanlığın kıyametini ortaya çıkartabilir dediği şu tarz bir şey mi?
Bu mu acaba? Bir bak.
Şunları bir patlatsak falan bir şey yapabilir.
Heh.
Aha patlattım valla.
A, kırılıyor. Kır bakayım.
Karanlık dediği o tarz o tablolardaki gibi bir şeyse. Oğlum mar mavi mavi partiküller var lan.
Oğlum bir şey de yok da. Arkadaşlar burada düğmeler, eee
Aa açıldı.
Aha.
Diğer, diğeri neydi bilmiyorum o.
Biz bunu nasıl
Diğeri neymiş? Kapatıyormuş oğlum.
Kapatma.
Çok önemli bir şey değilmiş ya.
Oğlum.
Oğlum <unintelligible>
E siz önden gidin, ben gelirim.
Bir saniye. Diyar kristali.
Şaka.
Diyar kristali.
Nasıl? O bu kadar kolay mı gerçekten?
Ciddi misin?
Oğlum biz biraz fazla kolay aldık. Bir saniye kullanmayı deneyeyim mi?
Bir denesene. Denesene kullanmayı.
Dur bakayım. Oğlum.
Oha!
Lan bu ne lan?
Oğlum çok havalı.
Oha.
Ne?
Zincirler falan var.
Doruk gir bakayım bir.
<laughs> Neye doğru?
Tabii.
Ya ben atlıyorum ya korkak.
Hayır.
Oğlum.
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 Oğlum ne oluyor?
Burası neresi lan?
Arkadaşlar çok korkunç yalnız burası ha.
<laughs> Bir saniye.
Burası fazla kırmızı.
Ee, kitap kimdeydi ya? Biz böyle bir yere gelmemeliyiz bence.
Kitap bende değil. Eee, Doruk?
Lan Ender ejderhası uç kes şuraları.
Deniz.
Da na ne?
Sen Ender ejderhası değil miydin?
Ha?
Bilmiyorum ki neyim ben.
Abi biz hemen portal...
A eee, arkadaşlar
Oha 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 oğlum zıplayınca uçuyoruz.
maşallah bu şey nedir? Yerçekimi.
Bu arada inanılmaz sessiz.
Yanlışlıkla Ay'a gelmiş olabilir miyiz?
İnanılmaz sessiz. Ben bunu tekrar... Oğlum kullanılmıyor.
Ne var bu?
E, baksana kullanılmıyor.
Ama buradan nasıl çıkacağız?
Hiçbir fikrim yok.
Bir
Etrafta şu... <laughs> Oğlum bir saniye, orada bir canlı var.
gitmesek mi etraf?
Okları çıkartın.
Ben geri kaçıyorum.
Oğlum lan o bir insan lan.
E, a o kim?
Ee, bu bir saniye, bu N P C oğlum <laughs> bu hava değil mi?
Yaklaşmayın.
Merhabalar.
Merhaba. N P C lan lan spesifik yapıyor.
O insan mı o lan?
N P C diye kime diyorsunuz?
O ne?
Allah Allah.
Okunu indir aşağı.
Allah oğlum adam adam spesifik yap. Oğlum sen kimsin lan?
Ben yıkım elementinin ustasıyım. Sizler kimsiniz?
Bizler mi? Ben yeşil ninjayım. Al bak. Oha lan elemental uçuyor lan.
Ben de yıkımım. Kime şov yapıyorsun?
Oha adam yıktı.
Peki sen
Şunu da yapabilirim.
Neyi?
vazgeçtim.
<laughs> Kork kork.
Yapamaz mı? <laughs> Korktu çocuk.
Eee, ben be ben bir şeyde ben normal insanım.
Bu Ender ejderhası.
Bu mu?
Evet.
Evet, o Ender ejderhası. O Oğlum adam blokları siliyor.
O Adam gerçekten galiba yıkılmış.
Beni silme, beni silme, beni değil, beni değil. Blokları silmeye devam etsin.
Benim de benim de. Bunu silebilirsin.
Peki ok atsam onu da silebilir misin? Bir denesene.
Ortadakini silebilirsin.
Oha! Bir daha ok atmıyorsun. <laughs>
Demek ki silebiliyormuş.
Uyarmıştım.
Öğrenmiş olduk.
Ee,
Silebiliyormuş, vazgeçtim. Ben
e, şey, beyefendi biz burada tıkılı kaldık da <laughs> nasıl çıkabiliyoruz?
E, buradan çıkma yolunu biliyor musunuz?
Kristal veya çayınız yoktur değil mi?
Kristal derken?
Şöyle mavi, diğer kristali deniyor ona.
Ee, biz bununla geldik.
tarzı mı?
Verin bakayım.
Şey, ver, vereyim.
Hayır, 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 hayır,
Oku olan o yayını gösterebilir misin?
Lan!
Bir daha bana güvenmemezlik yapma.
<laughs> Adamın elinden silah çıktı.
hayır. Yayımı az önce o.
Bir saniye.
Eee, yayını
Bir baltamı da silebilir mi? Oh, baltam gitti.
Allah kahretsin ben. ben.
Adam, adam silebiliyor.
A!
Adam silebiliyor.
Uzaklaşmayın, yakın durun.
A!
Tamam.
Dediğim gibi ben X Spinjitzu ustasının çocuğuyum. O yüzden bunu tam yetenekleriyle kullanabiliyorum.
Lan!
Ah.
Biz yapamamıştık.
Gördüğünüz gibi
Biz
ben yapabilirim. Şimdi sen kalkanla hiçbir yetenekli olmayan arkaya çık. Öncelikle enerji ustası geçecek.
Ha. Havalıyım lan. Kudurum lan.
<chuckles>
Ah oğlum. Lan eşyalarım yok. X P'm yok. Nasıl yani ya?
Oh.
Doruk?
Eşyalarımız nerede?
Bilmiyorum, eşyalarım silinmiş. Çantam burada. Tamam, çantam burada da. Eşyalar nerede?
Senin çantan niye burada?
E, çantayı ben zaten buraya bıraktım ya.
X P'miz de yok. Eşyalarımız da yok ve benim...
Bir, bir de bu ikisi nerede? Bu ikisi niye gelmedi hala?
Sen, sen ne zaman geldin buraya?
Senden iki saniye önce.
Rüzgar çoktan gelmeliydi o zaman buraya. Rüzgar nerede?
Bir de o adam nerede? Ee, dışarı falan belki çıkmış.
Eğer başına bir şey geldiyse kendi ellerimle öldüreceğim onu.
Dışarı falan çıkmışlardır ya. Dışarıdalardır, gel. Olmadı orayı falan hep gezeriz yani.
Umarım.
Şu tuştu değil mi bak? Hı. O ne lan?
O kim?
Ha gelmişler, buradalar buradalar. Usta?
Ustam?
Deniz.
E, usta?
Usta bu.
Toprak ustası.
Tabii ki.
Ustam? Siz neredeydiniz?
Evet. Ben yeni element ustalarını aramaya gitmiştim. Sanırım buldum yerlerini.
Oha. E, bi- ustam biz de elemental güç kazandık siz yokken. En sonunda ortaya çıktı.
Senin gücün ne peki?
Bu.
Enerji.
Evet, enerji.
Yeşil ninjasın.
Evet.
Kadim ninja.
Siz peki bizim ev arkadaşımızı gördünüz mü?
Rüzgar mıydı?
Ha evet evet.
Evet, evet.
Küçük çocuk.
Hayır, ne oldu?
E, Biz bir tane şey diğer kristalini bulduk ve bir tane boyuta gittik. Bir tane adam vardı. Bize dedi ki ilk Spinci ustasının oğluyum dedi. Sonra diğer kristalini ona vermemizi istedi. Verdik. Ee, portal açtı ama Begsos bizimle beraber gelmedi. Bu hatta şey falan da böyle bir yerleri falan kırıyordu. Garip yetenekler vardı. Ve eşyalarımız silinmiş.
Tabii ki de silinir çocuklar. O Lord Poyraz benim kardeşim. Siz daha yokken onunla bir tartışma yaşamıştık. Altın silahlar o yüzden kayıp. O yok etti. Sizin eşyalarınızı da o silmiş olmalı.
Nasıl yani? <gasps>
Yıkım elementinin ustası.
E peki Begsos nerede?
Diğer boyutta. Diğer kristalini bensiz aldıysanız yapacak bir şey yok.
Begsos'u geri kurtarmalıyız. İntikamımızı alacağız ve çok güzel bir Spinjitzu ustası olacağız.